Aha. Çocuğun şanslılığına.
Kaç tane lan bu?
Neredesin lan?
Lan buraya gel.
İyi ki doğdun Mehmetcan.
İyi ki doğdun Mehmetcan.
Anam hiç de haberim yok gerçekten. Ne oluyor lan?
İyi ki doğdun canım oğlum.
Sıradaki. Sıradaki.
Mutlu yıllar sana.
İlk Berkan üfleyecek.
İyi ki doğdun Mehmetcan.
Anne kaldır.
Ay, kaldır al bakın. Çok heyecanlı. Bravo. Ay nice mutlu yıllara
Teşekkür ederim.
Gaza geldik. Üç dilek hakkı verdik sana.
Allah korona.
<laughs>
Hadi Allah uzun ömürler versin.
Allah uzun ömürler versin inşallah.
Sarıldılar, öpüştüler iyice. Allah'ım.
Hadi, hadi aktaralım bakalım.
Ay.
Sırada.
Kaç aydır sarılmıyorduk.
Allah çok
Hadi bu kadar bal olmaz ki canım.
Kısmetli, kısmetli.
Neymiş la bu? Birini Berkan, birini dayım.
Ben de sabah kalktım bunu yapayım dedim çocuğuma dedim. Ama
Allah çok doğum günleri göstersin.
Amin, amin.
sağ ol, uzun ömürler ver.